Evet sevgili arkadaşlar, e, biliyorsunuz bizim lanetli bir dolunayımız vardı. Allah e, perperişan etsin onu. E, sıkıldım. Açıkçası satmaya karar verdim. otuz ortalama on delicide bıraktım. Şimdi Dandanakan serverının en elit, neden elit diyorum, ortalamasından dolayı değil, göreceksiniz zaten. En elit dolunayını alıyorum. Bize yakışan da bu olurdu. Şöyle yüz won'u koyalım kardeşimize ve dolunayı sizlere göstereyim. Şöyle kırk yedi ortalama, on iki canlılık, sekiz metin artı dokuz zodyak yansıtmalı bir e, dolunayı alacağız. Hasar testlerini de deneyeceğiz. E, sizlere ne kadar güzel olduğunu da göstereceğim zaten. E, hayırlı uğurlu olması dileğiyle. E, gerçekten bize yakışan bu olurdu. Şöyle şu çarın klasına bakar mısınız abi bak. Bunu şehirde görüp de erimeyen bir insan ben tanımıyorum arkadaşlar. E, hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten aşırı güzeldi. Avatar kardeşimi de buradan öpüyorum. Aldığı fiyattan bize sattı. Kardeşimize de selamlarımızı gönderelim. Şimdi de hasar testiyle devam. Şimdi de geldik bu almış olduğumuz dolunay ve diğer geri kalan iki tane dolunayımızın hasar testine. Görmüş olduğunuz gibi kırk yedi ortalama, on iki canlılık, sekiz metinli bir dolunayımız var. Onun dışında bizim bildiğiniz lanetli otuz ort on delicili dolunayımız var ve kırk ortalama on delicili ayrı bir dolunayımız var. Bunda maalesef altıncı yedinci efsun yok. Ee, ama e, deliciyi fulllediğim için bakalım hasarlar ne kadar fark edecek. Zaten şimdi göreceksiniz toplamda yüz yedi delicimiz olacak. Ee, neden delici oynatıyorum? Çünkü maksimum hasarı görüp e, bu silahlar arasındaki ne kadar fark var onu öğrenmek için. Şöyle ilk olarak otuz ortalama on delici silahımızı ve e, delicili bütün itemlerimizi taktığımızda elli yedi delicimizin olduğunu görüyorsunuz. Daha sonra Aquaris bıçağını taktık, altmış yedi. Şunları bastık. Daha sonra şunları da şöyle bastık. Petimizi, porkimizi çağırdık. Görmüş olduğunuz gibi elli beş level hesabımızla maksimum deliciye ulaşmış olduk. Hatta bir tane de enerji kristali bastım. iki de buradan geldi. yüz dokuz delici arkadaşlar. elli beş level char'da yapabileceğiniz en yüksek delici budur. Ee, belki on delicili bir item yansıtırsanız buradan yirmi beş emiş kuşağınız varsa iki delici olur ama dediğim gibi bayağı bir elit olması gerekiyor. Şimdi bakalım otuz ortalamalı on delicili e, lanetli dolunayımızla kaç hasar atacağız? Kronometre tutacağım. Bakalım kaç saniyede keseceğiz ve maksimum hasarı ekrana yazacağım. Şöyle başladık. Görmüş olduğunuz gibi sekiz K hasarımız var. E, tamı tamına yüz dokuz deliciyle. Bu arada görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde ölümcül gücün yüzüğüdür, nazardır, hiçbir şey yok. sekiz K hasarla bayağı bir erken kestik. Şimdi bir diğer dolunay kılıcımızla devam edelim. Bir de şöyle elli S T'leri zırhımız vardı. Bununla deneyelim. Kaç vuracağız? Yine silahımız aynı. Petimizi, porkimizi çağırdık. Simyamızı açtık. Şöyle vurmaya başladık. sekiz bin dört yüz sekseni gördük. sekiz bin beş yüzü görür müyüz bilmiyorum ama zaten beş altı yedi saniye belki on saniyede eridi. Şimdi bir diğer silahımızla devam edelim. kırk ortalama on delici. Maalesef bu silahımızda sekiz metin olmadığı için hasarımız bir tık düşebilir. Şöyle delicimizi falan kontrol edip dalmaya başlayalım. yüz dokuz delicimiz var görmüş olduğunuz gibi silahımızda takılı. Gerçekten hasar farkını merak ediyorum. sekiz bin dört yüz seksen görmüştük az önce.
Abi on ortalama sekiz metine eşitmiş. Şu anda bunu görmüş olduk. Gerçekten on ortalama sekiz metine eşit. Ee, gördüğünüz gibi sekiz bin dört yüz vurduk. Şimdi en önemli hasar testine geçelim. Bakalım yeni aldığımız dolunay ile kaç vuracağız. Bu sefer görmüş olduğunuz gibi delicimiz doksana kadar düştü. Silahımızı taktık. sekiz bin dört yüz vurmuştuk en fazla. Şu an kaç vuracağız gerçekten merak ediyorum. Vurmaya başladım. dokuz bin iki yüz elli. Neredeyse bir K fark var dostlar. Ee, yeni aldığımız dolunay da bu şekildeydi. Ee, güzel bir farm videosu çekmemi ister misiniz? Benim farm modumu açtığım zaman gerçekten yüzlerce metin kesip, hatta binlerce metin kesip, e, güzel sonuçlar elde edebiliyorum. E, gerçekten dolunayımız baya baya güzel. sekiz metin zaten kolyemizde var. E, güzel bir ticaretimiz oldu. Bu görmüş olduğunuz, e, kırk ortalama on deliciliği de kullanacağım. Hatta bunu belki V S'liye çeviririm. Bu görmüş olduğunuz dolunayı da, yani lanetli dolunay, altı yüz elli efsun yiyen dolunayı pazara koyacağım bugün itibariyle. E, seksen won fiyat düşündüm ama, e, bir tane izleyicim gelirse yetmiş won'a kadar düşebilirim. Şimdi son metinimizi de kesip, e, videoya devam edelim. Bayağı iyi hasar gerçekten, sekiz bin dört yüzden, e, dokuz bine kadar çıktı. Bir tane nazar olsa rahat on bir on iki K hasarı görebileceğimizi düşünüyorum. E, doksanda delicimiz var. Umarım hoşunuza gitmiştir bu dolunay. En çok beğendiğiniz hangisi ise mutlaka yorumlara belirtin. Şimdi videomuza devam edelim. Bu arada sizlere bir sorum olacak. Bu görmüş olduğunuz dolunayımıza ne yansıtalım? Gerçekten bayağı bir, e, düşündüm düşündüm aklıma gelmedi. Zehir yansıtamam. E, zehir yansıttım. Yani zehirli dolunay çok kullandım. Buna düşündüğüm artı dokuz süperisi veya artı dokuz yarım ay kılıcı. E, çünkü daha fazlasına bütçem yetmeyebilir. Sizlerin yorumlarınızı bekliyorum. Bu görmüş olduğunuz dolunaya ne yansıtma yakışır? Lütfen bana önerilerinizi yazın. Yarım ay kılıcı mı, süperisi mi yoksa başka bir silah mı? Hepinizin yorumlarını da bekliyorum. Dostlar, biricik Kaan kardeşimin efsane bir zehiri oldu. Kendisi Razador sandığından şu görmüş olduğunuz zehiri çıkardı. Ben kafayı yedim. E, artı dokuz da basmış hemen. Görüyorsunuz kırk dokuz ortalama, bayağı bir elit. Şimdi bize veriyor. Biz bunu arttırma atacağız. Umarım güzel bir şeyler yakalayabiliriz. Hemen yazayım. Ne efsun istiyorsun? Görmüş olduğunuz gibi delici ve şeytan efsunu istiyormuş. Şimdi ikisini de getireceğimizi, e, temenni ederek basıyorum. Bu arada büyük ihtimalle satıyor bu zehri. E, eğer teklif falan fiyat sormak isterseniz P M atabilirsiniz. E, umarım dedikleri lazım olan efsunu getirebilirim. Şöyle birinci attım, bayıltma geldi. Süper bence. İkinciyi de attım. Ulan ork geldi be. İki şeytan gelse yine iyiydi ama maalesef olmadı. Bari bu şeytan gelsin ya da üç delici falan gelse süper olur. Ye abi. İstediğin kadar ye. Yapacak bir şey yok abicim. Ee, şöyle kendisine teslim edelim. Ee, gelmedi ama olsun.
Ya ne bir won oğlum ya. Bedavaya, bedavaya yaptık, bir şey istemedik. Ee, neyse arkadaşlar. Şöyle teslim ettik. Ee, buradan Kaan kardeşime de selam olsun. Kaan kardeşime madem böyle güzel bir zehir çıkmış. E, taşlarını da ben hediye etmek istedim. Şöyle elimde iki adet artı dört canavar ve darbe taşları var. Umarım geçirebiliriz. Şöyle benim bir taktiğim var. Ya taktik denmez tabii, şans işi ama inanç diyelim beyler. Şöyle boş yer kalmayacak şekilde zehrimize koyuyoruz. Daha sonra zehiri alıp evet'e tıklıyoruz ve kesinlikle geçiyor. Şöyle ikinciyi de aynı şekilde deneyecektik ama yanmış beyler ya. Neyse olmadı. Ama canavar geçecektir. Canavar daha pahalı. Şöyle bastık. Bakıyoruz. Kankacım ee, güle güle kullan. Güzel zehir. Arkadaşlar biliyorsunuz Kahin Event'i taktiğim videosunda e, bu görmüş olduğunuz kırmızı kahin sandıklarını seksen dokuz app'ten alsanız dahi bayağı kar ettireceğini söylemiştim. Şu an görmüş olduğunuz gibi on tanesi sekiz yüz doksan app yerine tamı tamına altı yüz elli app. E, bayağı bir indirim de, o yüzden bayağı bir çekeceğim. Şöyle bayağı çekelim arkadaşlar. Yani e, gerçekten güzel kar ediyorduk. seksen dokuz yani sekiz yüz doksan app'e aldığımız halde. E, şimdi app'le çekip daha fazla katlama şansına erişeceğiz. Tanesi şu anda üç ona kadar düştü. Ama biz bunları bekletip daha pahalı bir fiyattan satacağız. Dostlar artı dokuz Zodiac, artı dokuz şeytan boynuzundan sonra ben biraz e, yansıtmalı itemlere sardım açıkçası. Şöyle kardeşimiz tam video çekerken geldik. Kalbimizde atalım kendisine. Görmüş olduğunuz gibi altı adet şeytan boynuzu zırhımız var ve elimizde maalesef e, çok az bir sayıda da parşömen var. Bunları artı beş yapıp yüzde beş şansla magma koru zırhını çevirmeye çalışacağım. E, tabii ki çok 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 az bir şans. yüzde beş şans. Ama kendime güvenesim tuttu nedense. Normalde asla güvenmem. Şöyle bir deneyelim. Artı beş olurlarsa hepsini ya da artı beş yapar. Ee, öyle bir gider. E, şansımızı deneriz. Şu anda birde bir yaptık. Güzel. Umarım bu da geçer. Şöyle tak. Maalesef düştü. Şöyle bir tane daha denedik. Bu da düştü. Bak bunlar hoş değil. Artı beşte de düşmezsin güzel kardeşim. Şöyle bir tane daha bastık. Bu da düştü. Ee, sonuncu zırhımızı bastık. Güzel. üçü geçti. üçü düştü. Şimdi düşenleri tekrar artı dört yapıp bir kez daha deneyeceğim. Ee, belki olurlar. Tak. Paramız kalmamış ya. Ananı. Tüm şans gitti beyler. Bu arada prensipten selamlar demiş. Ee, benden de prensibe selamlar olsun. Ee, bu arada arkadaşlar herkes soruyor. Ee, o bizim lanetli dolunayımıza otuz ort on delici geldikten sonra ben onu pazara attım. Satılsın diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz zaten kralını aldık. Ee, e, kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle artı dört olanı tekrar bir artı beş deneyelim. Süper abi. E, son iki tane kaldı. Eğer ikisi de geçerse çok tatlı olacak. E, buraya bu arada yatırdığım para iki won dostlar. Haberiniz olsun. Süper, bu da geçti. Sadece bir tane artı üç Zırhımız kaldı. Bu da geçerse yaşarız. Lütfen geç. Hadi. Tak. Bu kadar basit. dokuz tane parşömenle altı tane zırhımızı artı beş yaptık. Şimdi en heyecanlı yerde bunları gidip magma korna çevirelim. Aşırı heyecanlıyım dostlar açıkçası. Ee, güzel bir şey yapmaya çalıştık. Gerçekten şu an bayağı bir heyecanlandım. Ee, Ninja'mızı getirdik. Zırhlarımızı deneyeceğiz. Envanter bayağı bir kalabalık, kusura bakmayın o yüzden. İkinci envanterimizin şu kısmını düşecek. Eğer geçerse sohbet tasarını gizledim. Arındırmayı açtım. Sadece bir tanenin geçmesini istiyorum. altı tane deneyeceğiz. Bir tane geçsin bizim için kafidir. Oh, hissederek basacağım şimdi. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Lütfen bir tane geçmiş olsun. Birinciye geldik. Yok. İkinciye geldik. Yine yok. Deminden şimdiye geldik beyler ya. Gece gece bir, bir şeyler deneyeyim dedim ama hoş olmadı ya, üzüldüm. Neyse devam. Arkadaşlar şöyle çarktan çevirdiğim elimde iki adet e, görmüş olduğunuz gibi efsun nesnesi vardı. Bunları abonozuma atmak istedim. Güzel bir V S'lik gelirse satarız. Şöyle bir tane koyduk. on pençe on yelpaze maalesef bayağı kötü. Bir tane daha koyduk. Bu diğerinden de kötü. Neyse kalsın böyle. kırk ortalama on delicili bir e, dolunayımızı altı yediye bırakmıştık. Umarım eklenmiştir artık. Bismillah. Allah'ım ne olursun sekiz metin gelmiş olsun ya. Şu eklemede bir kez bile güzel bir şey yakalayamadım. Şöyle bakalım. Çöl canavarlarına karşı güçlü. Ne yapalım çöl canavarlarına be kardeşim. Ee, bir tur daha koyacağım. Görüyorsunuz kırk ortalama on delici. Ee, normalde ben bunu kullanıyordum. Ama kırk yedi ortalama zodyağımız oldu. Şimdi bunu bir kez daha koyuyoruz. Ee, ve diğer çara bakmaya devam. İkinci çarımıza girdik bakıyoruz ama size ekran vermemişim. Hemen ekranımızı verelim. Ve çok önemli bir zırh arkadaşlar bu ama buna da eklenememiş. Lanet olsun, bir aydır ya bak, bir aydır yüzde yirmi şansla eklemeye çalışıyorum. Niye? Çünkü, çünkü kullanacak çarım yok beyler. Güçlü eklemeyle ekle demenize gerek yok. Kullanacak, giyebilecek çarım yok. Onu ben satacağım zaten. Belki elli S T L gelir, yüz S T L zırh olur. O zaman belki güzel paralar edebilir. Arkadaşlar inanılmaz bir olayla karşılaştım. Hesabımı şehirde A F K bırakmıştım. Bir baktım buraya kadar gelmiş. Ulan o kadar hileci banlatıyoruz diye kesin biz de bayağı uğraşmaya başladılar. Ee, ne yapacağım bilmiyorum beyler. Yani hileciler. Gözünü seveyim uğraşmayın benimle ya. Vallahi uğraşmayın, tamam. Şöyle Ninja'mızın skill'leri bayağı bir geri kalmıştı.
Koyuyorum.
Ee, o yüzden B K okuyalım dedim. beş tane B K'mız var. Bakalım kaç tanesi geçecek. Hızlı saldırı başarısız. Kamuflaj başarısız. Sinsi zehir güzel geçti. Ee, zehirli bulut ve bıçak çevirme önemli ama maalesef bir tanesi yandı. Ee, beşte iki yaptık. Fena değil. Sonraki günlerde yine göstermeye devam ederim.
Dostlar nihayet zırhımızı yedi efsun yapabildim. Elimde de dört adet kutsama kalmıştı. Ee, görmüş olduğunuz gibi elli S T R'si, bin beş yüz E P'si, on E P absorbesi, on beş büyüsü olan bir zırh bu. Ee, işe yarar bir şey getirebilirsek gerçekten çok sevinirim şu dört tane kutsamayla. Birinciyi attık. Büyüye karşı direnç toplam altı oranda. Mesela iş yapar mı diye düşünüyorum ama yapacağını düşünmüyorum. Şöyle bir tane daha attık. Patronlardan beceri hasarı eksi iki. Lütfen tam oran güzel bir şey ver ya. Buz direnci falan filan. Büyüye karşı direnç yüzde iki oranda. Sonuncuyu da attım. Ejderha kükremesi mi? Yazık ya.